Hangisi?
İşte işte abi şurası.
Burada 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 kazmışlar burada gel. Burada burada.
İşte burada.
Hmm.
Burada burada.
O gözükmüyor gözükmüyor. Fotoğraf çekeyim mi sana? Video çekeyim.
Yok. Yok.
Aha burada gel.
Dur lan kay bakayım biraz şuradan ben bakayım lan şuna.
Burada burada gel. Burada.
Abi giriş de var ha.
Ne var?
Giriş.
Vallahi mı?
Abi burada sandık var. Bu evin içinde sandık var.
Sındık ne?
Şey, şey şey sandık sandık sandık.
Sandık ben sandık. Suriyeliye konuşmayı bilmiyor.
Hı.
Vallahi.
Kur'an'ıma bu evin içinde.
Arkadaş, Oğlum sen biraz önce buranın taşa vurdular ne?
Burada cin peri var mı? Cin peri hikayesi. Cin peri.
Var var.
Yok abi ben
Var mı?
Var var.
fotoğraf çekme.
Hadi burası.
Dayı bu hiçbir şey bilmiyor. Şeyden görmüş.
Hadi Murat hadi.
Abi 10 milyon desen ver para eşit olsun.
Vay ana atacağım.
Ahmet'e kurbanla aralıksız
Abi 10 milyon desen ver eşit olsun.
Helal olsun. Tamam tamam.
Yine doğru.
Dayı şimdi verecek misin?
Ha? Buradan aşağı var o.
İklib ya.
تنشرون كذاب يعني تنشرون Abi mermi görmek istiyor musun? Mermi görmek gelin bak. Gelin gelin.
Kimi görmek?
Ya ya boş ver ya kapı mermi.
Mermi görmek mermi.